Göster cemalin bin bir kemalin, lütfet misalin ey Kerim Allah. Göster cemalin bin bir kemalin, lütfet misalin ey Kerim Allah. Aşkınla yandır ey Kerim Allah, bizi uyandır ey Kerim Allah. Aşkınla yandır ey Kerim Allah, bizi uyandır ey Kerim Allah. Kemter kulundan gani sultan sen, nar elim tutan ey Kerim Allah. Kemter kulundan gani sultan sen, nar elim tutan ey Kerim Allah. Aşkınla yandır ey Kerim Allah, bizi uyandır ey Kerim Allah. Aşkınla yandır ey Kerim Allah, bizi uyandır ey Kerim Allah. Onun bin defa kapına feda, buyur bir sefa ey Kerim Allah. Onun bin defa kapına feda, buyur bir sefa ey Kerim Allah. Aşkınla yandır ey Kerim Allah, bizi uyandır ey Kerim Allah. Aşkınla yandır ey Kerim Allah, bizi uyandır ey Kerim Allah.